Aşağıdakilerin hangisinde genelden özele doğru bir sıralama söz konusudur? Şimdi kavramlarıma sırayla bakıyorum. Canlı, insan, Ömer Seyfettin, sanatçı, yazar. En genel gördüğüm kavram can. B şıkkına bakıyorum. İnsanla başlamış. Eledim direkt. Çünkü canlı daha geniş kapsamlı genel kavram. Baktım C seçeneğine. Canlı, insan, evet. Devam edebilir. Bu bir kalsın. Yukarıda da canlı insan var. Kalsın. Aşağıya baktım. Ömer Seyfettin özel bir kavram olduğu için ben Ömer Seyfettin'i de eledim arkadaşlar. Şimdi canlı canlı, insan insan, sanatçı. Ömer Seyfettin'in özelliği olduğu için daha genel bir kavram. O yüzden ben bunu da eledim. Sanatçı, yazar Ömer Seyfettin benim genelden özele doğru olan bir sıralamam. Aşağıdakilerin hangisinde özelden genele doğru bir anlatım yoktur? Özelden geneleyi soruyor bana, bakalım. Çanakkale Zaferi Türk tarihinin en görkemli zaferlerindendir demiş. Dört mevsim çiçeklenen bitkiler bir Afrika menekşesidir. Bana sorduğu şey özelden genele sordu. Şimdi menekşeyi burada gördüğümde ben en özel kavramı soruyor, bana özelden geneleyi soruyor, eliyorum. İnsanların çocuk yılları hayatlarının en güzel dönemidir. Ayder yayla turizmde ayrı bir yere sahiptir. Şimdi Ayder özelken yayla turizmi benim neyim? Daha genel bir kavramım oldu. Bana sorduğu şey neydi zaten arkadaşlar? Özelden genele doğru bir anlatım yoktur. O zaman ben otomatikman ne diyeceğim cevabıma? Bursa, özelden genele. Ama Bursa'da genelden özele. Bitkiden sonra menekşeyi almış, genelden özele doğru geldiği için ben bunu da elemiş oldum. Diğerlerinde baktığımda Çanakkale Zaferi özelken Türk tarihi genel bir kavram, özelden genele. İnsanların çocukluk yılları onların en güzel dönemleridir. Keza burada da aynı şekilde. O yüzden cevabım Bursa diyorum. Gelelim bakalım. Şimdi şu etkinliğimizi birlikte yapalım. Şimdi size daha önce gerçek anlamı gördük. Gerçek anlam neydi? Söylendiğinde akla gelen ilk anlama ben gerçek anlam diyordum. Gerçek anlam olarak kabul ediyordum. Hatta bunu söylerken de sözlükte yer alan ilk anlam olarak da belirtmiştim size.
Bana bir de burada şöyle veriyor arkadaşlar. Bunu özellikle sorulara bırakmıştım ben. Mecaz anlamı veriyor. Şimdi benim mecaz anlam dediğim şey de tamamen gerçekle bağlantısı tamamen kopacak. Gerçekle uzaktan yakından alakası olmayacak. Mesela kulak kelimesi dediğimde aklıma gerçek anlamda insan kulağı gelir. Fakat ben size şöyle söylesem, söylenenlere kulak verdi. Mecaz anlamı bakın bulmanın en basit formülü şudur. Mecaz anlamı yaparken sen basit düşüneceksin. Basit düşünürsen, komik bir şekilde düşünürsen doğruyu bulursun. Ne yaptı? Kişi söylenenleri aldı götürdü, kulağına mı verdi? Ben ne diyeceğim? O zaman buradaki kulağına vermek nedir? Mecazdır. Ya da dedim ki şu anda siz beni izlediğinizi gördüğümü farz edin. Diyorum ki izleyicilerin sıcak bakışları içimi ısıttı. Şimdi siz ne yaptınız? Bakışlarınızı alıp sıcaklıkla ısıttınız mı? Ocağa koyup bakışlarınızı ısıttınız mı? Hayır. O zaman buradaki sıcaklık kelimesi de yine nedir? Mecazdır. Çünkü ben mecazı bulmak için basit bir şekilde düşünüyorum. Mecaz demek gerçekle bağlantısını tamamen koparmış demektir arkadaşlar. Bakalım şimdi. Devrik cümlelerin ayrı bir tadı vardır dedim. Şimdi ne yaptım? Bakın basit düşünerek gideceğim. Ben devrik cümleleri yedim, tadına mı baktım da ayrı bir tadı vardır diyorum. Şimdi tat kelimesi dediğim şey benim dilimle algıladığım bir durumdur, öyle değil mi? Bir histir. Ben buna tat derim. Ama ben devrik cümlelerin tadına bakamayacağım için ben buna çok rahat mecaz diyebilirim arkadaşlar. Eminim şimdi ekranlarınızın başında gülüyorsunuzdur ya hoca nasıl anlatıyor. Bakın ama işin formülü bu. Karşınıza sorular geldiğinizde siz heyecanlanıyorsunuz. Gerçekle mecaz birbirine giriyor. Mecaz demek gerçekle alakası yok demektir çünkü. O sorumluluk duygusu çok gelişmiş biriydi. Şimdi buradaki duygu nedir? Gerçek olan bir durumdur. Ben bunu gerçek olarak alabilirim. Var olan bir şey. Yeşil iri gözlerini çevirmiş bize bakıyordu dedi. Şimdi iri ne demek? Büyük. Büyük göz olur mu? Evet, çok rahat olur. O zaman gerçek diyebilirim arkadaşlar. Bu alanda yazılmış kitapların hepsini yuttu. Şimdi kişi aldı, kitapları dürdü, dürdü, dürdü. Onları yuttu mu? Yedi mi onları? Hayır, yemedi. Kitapları yuttu demek yani onları taradı, bütün bilgilerini edindi, zihnine yer etti. Yalayıp yuttu, hepsini biliyor anlamında. Burada yine mecaz olarak kullanılan kitapları yutamayacağına göre bu şekilde alıyor. Yaptıklarıyla babasının gözüne girdi. Girmek ne demek? Gerçek anlamda bir yerden bir yere açıp gitmektir. Ama ne yaptı? Yaptıklarını alıp babasının gözüne mi soktu kendini?
Ali babasının gitti gözüne mi girdi? Şöyle bakın çok komik bir şekilde. Gözüne mi girdi? Hayır. Bakın yine burada ne olarak kullandım? Ben mecaz. Zaten şunlar benim deyimlerim. Deyimlerim %99 mecaz anlamlıdır. Sınavdan düşük not aldığına yanıyordu. Ne yaptı? Düşük not aldı, kendini ateşe attı. Ateşin içinde yanıyor mu kişi arkadaşlar? Hayır. Mecaz anlamlı diyeceğim ben. Yanıyordu yani çok üzüldü anlamında kullanıyorum. Top oynarken ayağı taşa takıldı. Bak ayağı, var olan ayağından söz ediyorum, gerçek anlam. Çünkü söylendiğinde ilk akla gelen şey gerçek anlamda zaten. Ben buna gerçek anlam diyorum. Cüzdanı çalınan adam çok üzülmüş. Şimdi çalmak eylemi ne yapmak? Hırsızlık yapmaktır. Burada da çalınan adam dediğine göre yine hırsızlığı kastettiği için gerçek anlam olarak alabiliyorum arkadaşlar. Şimdi bana terimlerimi vermiş arkadaşlar. Benim terimlerimle ilgili benden cümleler istiyor. Şimdi terim anlam neydi? Bunlar da tekrar için bizim işimize çok yarıyor. Terim anlam dediğim şey neydi? Belli bir alana mensup kullanılan kelimeler. Günlük hayatta sıkça kullanmadığımız şeyler. Mesela fiilimsi hangi alana ait? Evet, ben sizin söylediğinizi hissediyorum içinizden. Türkçe'ye ait bir terim çünkü. Cümle içinde kullanırsam fiilimsileri yapmakta zorlanıyorum dedim. Ne yaptım? Cümlemde çok rahat kullanabilirim. Meridyen, şu an ders olarak gördüğünüz sosyal bilgiler ya da ileride göreceğiniz coğrafyaya ait bir terimimdir benim. Şöyle söyleyebilirim, meridyen sayılarını bilmiyorum diye de cümle kullanabilirim. Gol, yani özellikle izleyen erkek öğrencilerimin bilmeme ihtimalinin sıfır olduğu bir durum. Futbola ait bir terimim benim. Dedim ki ekran başındaki erkek öğrenciler her maçta bir gol atar. Ne yaptım ben? Gol kelimesini terim anlamda bir cümlede kullandım. Suflör, tiyatroya ait bir terimim benim. Dava, hukuka ait bir terimim. Akor, müziğe ait bir terimim. Yani her alana ait terimler benim karşıma çıkabilir arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde soyut anlamlı bulunan sözcükleri tik işareti, soyut olmayanlara da çarpı işareti koyalım demiş. Ömer koltuğun arkasına saklandı. Şimdi burada baktığımda soyut anlamlı sözcüğü görmüyorum.
Hayat bazen cesurca, hayatta bazen cesurca hareket etmek gerekiyor. Cesur kelimesi bir, gözle görebileceğim bir durum mudur? Değildir. Soyuttur. Soyutlara tik işaretimi koydum. Doğru cevabın işaretidir aynı zamanda, dikkat edin. Fazla vakit kaybetmeden yola çıkmalıyız. Şimdi burada baktığımda benim kastettiğim somut bir sözcüğüm, soyut bir sözcüğüm var mı? Evet. Vakit kaybetmeden diyorum. Ben buradaki vakiti saat olarak alsaydım somut alırdı. Burada zaman kavramı olarak kullandığı için yine çarpımı koyuyorum. Sıcak süt çocuğun dilini yaktı. Şimdi sıcak hissedilebilen bir şey, dokuyla hissederim bak. Dilimle de hissedebilirim. Dilini yaktı dedim. Yine benim burada yok sözcüğüm. Gece gördüğü rüya, rüya benim soyutum. Korku benim soyut kelimem. Dikkat. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerde nicel anlamlıysa yine doğru cevabı tikini yapıyoruz. Soyut anlam, nicel anlamlıysa, ben bugün soyuta taktım kafayı. Nicelse tikimi yapıyorum, nitelse çarpımı atıyorum. Nicel neydi? Sayılabilendir. Sayılabilen, cetvelden aklıma kodlamıştım arkadaşlar. Şöyle sayılabilen olarak söyledim nicel. Geldim beyaz gömlek. Şimdi beyazlık sayılıp ölçülebilir mi? Tabii ki hayır. Çarpımı koyuyorum. Bu mahalle sokakları oldukça dardı. Şimdi buradaki oldukçadan kastettiği şey çok dardı. Ben çokluğu ölçebilir miyim? Çok ne kadar olduğunu ölçebilirim. O yüzden diyeceğim ki nicelim. Merkeze yakın bir semtte oturuyoruz. Yakınlığı ölçebilirim. Dikkat. Dün hafif bir rahatsızlık geçirdi. Şimdi buradaki hafif bir rahatsızlık ölçülebilen bir rahatsızlık mı? Hayır, değil. Nitel bir kavram, çarpımı atıyorum. Çok lezzetli bir yemekti. Şimdi ben lezzeti ölçebilir miyim? Hayır, ölçemem. Alçak bir duvar. Duvarın alçaklığını ölçebilirim. Benim nicel kavramım arkadaşlar. Gelelim sorumuza. Bu parçadaki sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değil? Mecaz anlamlı sözcükler kullanılmıştır diyor. Soyut anlamlı kelimeler kullanılmıştır. Somut anlamlı bir sözcük soyut anlamda kullanılmıştır. Terim anlamlı sözcükler kullanılmıştır. Bakalım öncelikle. İnsanları birbirine bağlayan, dayanışma ve yardımlaşmayı artıran, paylaşma, birlikte yaşamayı öğreten güç sevgidir. Şimdi sevgi benim neyim? Bir kere soyut kavramı. Soyut anlamlı kelimeler kullanılmış götürdüm.
Bakalım insanları bağlayan somut anlamlı bir sözcük olarak. Sevginin azaldığı yerde kin, bakın direkt soyutlarım. Menfaat, düşmanlık. Düşman gözle görülen bir kavramken aldığı lık ekinden dolayı neye dönüştü? Somut anlamlı bir sözcük soyut anlamda kullanıldı. Ben C'mi de eledim. Bakalım bugün en çok şikayet edilen konu değil midir? Sevgi dolu bir tebessümden, şefkat yüklü bir bakıştan, sıcak bir dilden daha etkili, daha kuvvetli ne olabilir? Bakın şimdi buraya baktığımda ben şurada insanları birbirine bağlayan. Şimdi bağlamak eylemi gerçekte nedir? Birbirine alır, ne yaparsın? Düğüm atarsın. İnsanları birbirine bağlamak da olamayacağı için mecaz anlamda kelime söyledim. Fakat benim burada terim anlamda bir kelimem ortaya çıkmadığı için cevabımı ne olarak not ettim oraya arkadaşlar? Cevabımı Denizli olarak ben oraya çok rahat bir şekilde not edebildim. Devam edelim bakalım şimdi. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamıyla kullanılmamıştır diyor bak. Bakın lütfen soru çözerken şöyle her yeri komple alıp çizmeyin. Bu sizin kafanızı karıştırır. Siz de istenen şeyin sadece altını çizin. Neyi soruyor bana? Mecaz anlamıyla kullanılmamıştır. Bak olumsuzluk ifademe de dikkat. Bu kadar gürültülü bir yaşama nasıl katlanıyorsun? İşleri gönülsüzce yapması annesini kızdırdı. Herkesi bu yalan sözlerle kandırmayı başardın. Sıkıntıları dile getiren öğrencilerin sesi eskisi gibi gür çıkmıyor. Şimdi burada baktığımda mecaz anlamlı olmayan sözcük hangisi? Bu kadar gürültülü bir yaşam. Yaşamı gürültülü mü yapıyoruz? İşleri gönülsüzce, isteksizce yapması demişim. Herkesi bu yalan sözlerle kandırmayı başardın. Sözlere yalan, yalan yani gerçek olmayan sözlerle. O zaman şuradaki yalan gerçek olmayan söz olarak kullanırsam kabul edebilirim. Geldim bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir sözcük ısı, ışık veren bir konuma, ısı, ışık veren bir konuma geçmek anlamında kullanılmıştır. Bakalım. Akşam olmuş, sokak lambaları yanmış, evlerin perdeleri çekilmişti. Ne yazık ki Maviş hala eski evini bulamamıştı. Şimdi iki de hiç göremedim, eliyorum. Yorgun ve bitkin bir durumda yeni taşınıp konuk olduğu evin yolunu tuttu. Direkt eledim. Gözüme çarpan bir şey yok. Kapının önüne geldiğinde duyarsızca miyavladı ama sesine gelen kimsecikler olmadı. Yine bakıyorum benim burada ısı ışık veren bir konuma geçen bir kelimem yok. O zaman cevabım Adana diyorum.
Tamam. Bu cümlede altı çizili sözcüğün zıt anlamlısı aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır bana diyor. Bakalım. Gün boyunca girilen havuzun suyu iyice bulanmıştı. Bulanığın zıttı nedir arkadaşlar? Durudur. Duru olarak yazabilirim. Bakalım. Çocuğun yüzü, elleri kirden iyice arınmıştı. Bulanmak, arınmak da olabilir. Bakalım. Bu dere diğerlerine göre daha durudur. Bak, bulanmak, bulanıklığın zıttı ne olacak? Duru olarak alabilirim. O zaman cevabım ne diyeceğim ben? Bursa olarak aldım. Bu şiirde geçen sözcüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez dedim ben. Bakıyorum şimdi. Avucumun sıcaklığını duyduğum ekmek. Şimdi sıcaklığı ben hissedebildiğim için buradaki sıcaklığı somut anlamlı sözcük vardır, eliyorum. Üstümde hatırası güzel sonbahar. O bembeyaz tertemiz bulutlara dalar, düşünürüm bir çocuk türküsü söyleyerek. Gerçek anlamlı sözcüklere yer verilmiştir. Bakalım hemen. Tertemiz bulutlar. Bulut nedir mesela burada? Gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Götürürüm. Terim anlamlı sözcük olarak baktığımda gözüme zaten hiçbiri çarpmıyor. Şimdi düşünmek dediğim şey de soyut olarak alırım. Bunu da elerim. C'yi de eledim. O zaman cevabım dedim ki terim anlam kullanılmıştır diyor. Benim terim anlamım yoktur arkadaşlar. Geldim bana soruyor ki bakın bu tarz sorular sıkça karşınıza çıkar. Yalnız sözcüğü kaç farklı anlamda kullanılmıştır? Sokakta yalnız çocuklar kışı zor geçirir. Yani buradaki yalnız çocuklardan kastettiğini kimsesiz. Şöyle aldım. Öğretmen öğrenciyi yalnız bırakarak odadan çıktı. Yani tek başına. Kendisinin yalnız Adana'ya götürecek kadar parası vardı. Cümleye ne anlamı kattı? Sadece anlamı kattı. Aldığın kazak güzel, yalnız rengi sana gitmemiş. Yalnız yani sana uygun değil, uygun olmayan anlamında kullandım. O zaman diyeceğim ki 1, 2, 3, 4 farklı anlamda cümleye göre yorumlayarak bulabildim arkadaşlar. Geldim yukarıdaki kelimeler anlam özelliklerine göre örneklendirilmiştir. Buna göre hangi kelime ait örnekte yanlış yapılmıştır? Bakıyorum yanlışlık yapılmıştır diyor, bana soruyor. Koku, yemeğin koku kelimem var, yanmak kelimem var, dalmak kelimem var, dokunmak kelimem var.
Baktığımda koku kelimesine yemeğin kokusunu ta sokağın başından aldık. Şimdi koku kelimesini ben 5 duyu organımla alabilirim. Ben buna mecaz diyemem. Direkt otomatikman zaten çıktı. Üzerine sıktığı parfüm kokusu herkesin başını döndürdü dedi. Şimdi herkesin başını döndürdü. Burada gerçek anlamda hiçbir sıkıntı yok. Fakat buna göre kelimedeki yanlışlık yapılmıştır olarak bakalım. Yanmak, sen artık kendi derdine yan. Mecaz anlamda doğru. Ahşap ev cayır cayır yandı. Doğru olarak aldım. Dalmak sözcüğüne baktığımda çocuk kitap okumaya dalmıştı. Yani derinlere dalıp gitmişti dalmak. Bu denize dalmak olarak kullanmadığı için mecaz olarak alıyorum. Buz gibi suya denize daldı. Gerçek anlam olarak aldım. Doğru. Dokunmak sözcüğüne baktığımda benim her lafım size dokunuyor dedim. Şimdi buradaki dokunuyor dediğimde yani zoruma gidiyor. Mecaz anlamda kullandım. İlk kez gördüğü bu tabloya dokunmak istedi dedim. Buradaki de gerçek anlamda kullanmıştır. O zaman ne diyeceğim? Cevabım benim Adana arkadaşlar. Koku sözcüğü çünkü mecaz anlamıyla kullanılmamıştır orada. Bir dahaki ders görüşmek üzere, konuyla devam edeceğiz. Hoşça kalın.